Serhancığım, topları yapıştırdık. Şimdi toplayalım mı? Hadi topla. Çek. Çek topları. Heh, çek. Bravo sana. Evet. Bravo. Harikasın Serhan. Ne güzel yapıyorsun Serhan. Ne güzel çıkartıyorsun. Kolay mı çıkıyor? Evet. Hı. Evet. Evet oğlum. Diğerlerini de çıkartalım. Düştü Serhan. Evet düştü. Bitmedi oğlum, daha çok var. Evet. Onları da çıkartalım. Evet oğlum, devam et. Hadi çıkar. Yapıştırma. Hayır hayır, çıkarıyoruz. Çıkar. Çıkar onları da. Evet. Evet, harika gidiyorsun Serhancığım. Aa, bebi geldi. Enes. Sen niye geldin? Enes ama abi orada top çıkarıyor Enes. Aa, Serhan niye bağırıyor? Ay, o senin kardeşin ama oğlum. Yanına gelmek istedi. Niye yaptın öyle? He? Gelsin. Evet, o senin kardeşin ama. Gelsin mi yanına? Hadi sana yardım etsin mi? Tamam, gelsin. Enes gel. El Hayır. Serhan lütfen. Enes gel hadi. Enes gel. Gel abine yardım et. Gel. Abi ne yapsın? Serhan. Hayır hayır hayır. Tamam, iki tane kalmış. Hadi iki tane topu da çıkar. Düştü. Serhan düşürdün ama sen onu Serhan. Bitti mi? Bravo Serhan. Hepsi bitti. Tamam mı? Yeter mi? Tamam hadi hoşça kal de. Bir daha böyle bir daha etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kal.